4 Mart Tıp Bayramı için İstanbul'da sağlık çalışanları bir yarışa katıldılar. Go Kart yarışı yaptılar. O yarışta sağlık çalışanları arasında simgeleşen isimler de vardı efendim.
Kasklarını taktılar, araçlarına binip gaza bastılar. Koronavirüsle mücadelede en ön safta yer alan sağlık çalışanları yine en ön saftaydı. Fakat bu sefer go-kart yarışı için.
Yarışta 11 sağlık çalışanı yer alıyor ve o sağlık çalışanları yarışta olmak için Türkiye'nin dört bir yanından Tuzla'ya geldi.
Tuzla Belediyesi ve Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle yapılan etkinlikte sağlık çalışanları arasında simgeleşen isimler de yer aldı. O isimlerden biri UMKE personeli Eda Nur Doğan'dı.
Şu an adrenalin tavan.
Sağlık çalışanları hazırlıkların ardından yarışmaya başladı. Yarışın ardından sağlık çalışanlarının düşüncesi ise
İlk defa böyle bir organizasyona katılıyorum. Ama çok güzel.
Şimdiye kadar hep insan hayatı kurtarmak için hız yapıyorduk. Bir kez olsun kendimiz için hız yapmış olduk burada.